Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yeni videoyla karşınızdayım. Bayağıdır video çekmiyorum. <laughs> Zaten hafta sonları hiç uğraşmadığım için pek. Neyse.
Yani o şey gibi, kaplumbağa gibi yürür.
Allah, tır kirlenmiş lan. Ühü. Neyse, kirli kalsın bu sefer. Bugün ne yapacağız?
Ha, daha arkasından kamyon da girdi. Ha, orayı kazacaklar.
Ford FMAX.
Orayı kazıyor.
Gördüğünüz gibi. Öfü. Kişileştir diyeceğim. Şimdi şeyle uğraşmayacağım. Bir dakika. Tır da mı kirlenmiş acaba? Ha, boyasını şey çek.
Kazıp da asfalt dökecekler.
Evet arkadaşlar. Sarıyı çok özledim.
Ay, kamyon
Hoppa.
öyle orada iyileşmez orada.
Hemen açılsın. Şimdi online'a gireceğiz arkadaşlar. Kalabalığa girelim. Kalabalık iyidir. Plaza inşaatı yapacağız. İnşaatına malzeme taşıyacağız arkadaşlar. Heh. Plaza inşaatı. Binlerce kişiyle plaza inşaatı yapmaya hazır mısın diyor. Hazırım şu an. Malzemeleri zamanlı taşı, inşaata en büyük katkıyı sen sağla diyor. Katkıyı sağlarız abi. Neyse bekleyeceğiz gari, yapacak bir şey yok. Ha, başladığında şey etseydik hemen çak çak diye bu da dolu verirdi de. Neyse bakalım, bekleyelim. <sighs> Herhalde 4 kişiyle devam edeceğiz. Bakalım plaza inşaatı başlıyor. <laughs> Hadi bakalım 4 tır plaza inşaatına gidiyoruz. Tık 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 tık. Dorseler bağlanıyor. Allah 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 Allah. Diğerleri giderse gitsin. İkisi BMC zaten yetişirim. Bir ben vardı bir ben. Hadi gidiyoruz gündüz gece. Allah.
Sağa dönün.
Selamünaleyküm yazmış. Aha, biz de şeyden. Alırım Ford, olurum Lord. Bu kadar basit abi. Ama bir tane kişi kaldı arkada. İki kişi kaldı. Öndeki nerede acaba? İki kişi mi kaldı? Hiç BMC'leri geçemiyorum. Ne demişler? Alırsın Ford, Allah olursun Lord. Alırsın Ford, olursun Lord. Lord, Lord. Uçarsın rampalardan, tepelerden. Alırsın Ford, olursun Lord. Lo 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 lo. Kaçalım lan, hafriyata gidiyoruz. Bu arabalar yüzünden yavaşlarsak yeriz ayvayı. Allah belanı vermesin. Tırlar yetişti bile. Bas lan. Oo, yetişti bile.
Genelde BMC'den hızlı gittik değil mi? Doğru. 308 lira gitti. Geçen tır varsa götürebiliriz. Allah Allah. Ha, mazot doluyor lan. Tırlar bizi geçecek le. Tozu dumanı attırıyoruz abi. Hı hı. Tır yıkatma yeri burası arkadaşlar. Ben yıkatmayacağım tabii. Çünkü yani kumu ıslatmak istemeyiz boşuna, değil mi? Bilmiyorum, benden önce gittiler mi? Niye kasma verdi onu anlamadım. Tırlar bizi geçti mi? Ben onu anlamış değilim ama neyse. Jete çıkıyoruz abi. Huhu.
Bu zannımca yeni yolların ekleneceği anlamına geliyor. Yeni yerler, yeni iş. Aslında plaza inşaatını şey yapsalar. Allah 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 Allah. Aslında benim arkamdan yetişmeleri lazım bunların. Allah cezanı vermesin. Durmayacağım, geçeceğim. Yakında köy yollarının ekleneceği anlamına geliyor benim görüşüm. Böyle inşaat, fabrika inşaatı ya da fabrikaya çok çok güzel olacak da. Veysel Efendi, selamünaleyküm. Şöyle bir yanaşacağız. Aslında şu inşaatın dursa iyi olacak. Buraya boya getirsek, şey getirsek güzel olur. Gel bakalım. Arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci bölüm, üçüncü bölüm şeklinde yayınlayacağım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın. Türkiye.